Çok aziz ve saygıdeğer seyirciler, bugünkü konuşmamda Meymune anamızdan bahsedeceğim. Onun odasında cereyan eden bir vakadan söz edeceğim. Meymune binti Haris, Peygamberimizin hanımlarından birisidir. Bizim anamızdır, Ümmül Müminin'dir. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sonradan evlendiği, Ümmü Seleme anamızdan sonra evlendiği, sonradan evlendiği Peygamber Efendimizin Ümretil Kaza, yani ömre yaptığı Hicretin 7. yılında evlendiği bir hanımdır. Meymune anamız, bu da iki kocadan dul kalmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e eşi olarak gelmeden evvel kocası vefat etmiş ve ondan Rühm adındaki kocasının yanındayken vefat etmiş, dul kalmış. Bunun asıl adı Berre idi. Berre. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı hoşuna gitmediği adları değiştirirdi, güzel ada çevirirdi. Bunu da Berre'yi de Meymune'ye çevirmiştir. Meymune uğurlu, bereketli anlamına gelir. Bu Meymune Hazretleri Abdullah İbn Abbas'ın ve Halid bin Velid'in teyzesiydi. Meymune anamız Hazreti Abbas'ın hanımı Ümmül Fadl ve Hazreti Cafer bin Ebi Talib'in hanımı Esma binti Umeys'in kız kardeşiydi. Kız kardeşiydi. Bunu Hazreti Abbas Peygamberimize tavsiye etti. Ya Resulallah, iyi kadındır, asil kadındır, akıllı kadındır, güzel kadındır. Onunla evlen dedi. Zaten Ümmül Müminin olan Meymune anamız da güzel, hakikaten ahlakı, karakteri son derece güzel bir insandı. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaza ömresinde, yani kaza ömresi diyoruz çünkü Efendimiz rüya görmüş hicretin 6. yılında. O rüya üzerine sahabeyi toplamış 1500 kişi. Mekke'ye gelmiş fakat Mekkeliler işte Hudeybiye anlaşması olmuş. Sokmamışlar. Seneye demişler gel bizim şerefimiz var. Herkes bize Muhammed'den korktu da şöyle derler dedirtmeyiz. Seneye gel demişler. Seneye yap. İşte ömre kazası dediğimiz bu. O zaman yapamıyor. İhrama girmiş olduğu halde ihramdan çıkıyor. Tabii bunların hepsi bizim dinimizde birer dini kural olarak bağlanıyor. Sonuca bağlanıyor. Şöyle bir kimse evinden hacca gitmek üzere yola çıksa, ihram giyse, ihram giydikten sonra ihram giymek özel bir merasim. Girmesi bir merasimle, çıkması da bir merasimle. Hacca gitmek üzere ihram giyen bir kimse yolda gidemeyecek duruma düşerse, yol kapanırsa, yasaklanırsa mesela, buna muhsir denir. Bu adama, bu adam hemen çıkarıp atamaz ihramını. Kurban kesmesi lazım, kurbanını göndermesi lazım. Kabe harem dahilinde kurbanı kesilmesi lazım. Öyle çıkabilir. İşte bunu nereden öğreniyorsunuz? Hudeybiye musaresinde işte Ömre'ye gitmiş Peygamberimiz, sokmamışlar adamlar. İhramlı bunlar. Sokmayacağız demişler. Harp etmek de tabii Peygamberimiz işine gelmiyor. Zaten silahları yok 1500 kişi. Sadece korumaların silahı var. Olur demiş Peygamberimiz ama ihrama girdikleri için çıkarken şey etmişler, kurbanlarını kesmişler, tıraş olmuşlar, ihramdan hacıların çıktığı gibi. Fakat çok enteresandır. Saçlarını kestikten sonra bir rüzgar esmiş, kıllarını Kabe'ye doğru götürmüş. Yani öyle bir vakadan da söz ediliyor. Yani Allah onlara ömrü yapmış gibi sevap vermiş. Ertesi sene gelmişler işte anlaşma gereği 3 gün Mekke'de kalmışlar, doya doya Kabe'yi tavaf etmişler. Kabe'nin içinde putlar var tabii, dokunamıyorlar çünkü daha henüz hakim değiller. Oraları müşriklerin elinde. 3 gün sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Abdullah İbni Abbas söylemiş, Hazreti Abbas söylemiş, Abdullah'ın babası Abbas, Peygamberimizin amcası, evlen filan filan diye. O da göndermiş onu, peki demiş, olur iste git. Söylemiş, deve üzerindeymiş Meymune anamız. Yani sözü çok hoş, onun için size aktarmak istiyorum. Söyleyince şu bindiğim deve de üstündeki de Resulullah'ındır. <laughs> Çok güzel laf ediyor. Şu deve, üstünde bindiğim deve de üstündeki de Resulullah'ındır. Nasıl bilirse öyle yapsın. Sen de vekilsin diyor, benim nikahımı kıydırabilirsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine onunla nikahlanmış. Hazreti Abbas ve ona vekaleten evlenmekte vekil olabilir. İşte bu vakada onu gösteriyor.
Sonra tabii 3 gün dolmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere demiş ki anlaşmamız var. Tamam da demiş ya evleneceğim işte hanım, sizden bir hanım alıyorum. Kureyş'ten bir hanım alıyorum. Düğün yemeği vereyim demiş. Siz de davet edin. Beraber yiyeyim içelim. Düğün bu demiş yani. Tamam çıkacağım ama demiş şu müsaade edin yani bir de yemek vereyim şurada. Olmaz demişler. Anlaşmamızda yemek maddesi yok. Çık demişler, zamanın geldi. Olur demiş. Peygamberimiz de anlaşmaya sadık. Ve tabii Mekke'den çıkmış. Mekke'den çıkıp Medine'de yol alırken yolda şöyle 9-10 kilometre mesafede Serif denilen yere gelmiş. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Meymune anamızla zifaf olmuş. Çadır kurulmuş kendisine. Serif denilen yere gelinince orada zifaf olmuş. Şimdi ilginç taraf da şu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlendiğimiz zaman geçmiş, işte Medine'ye gelinmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal buyurmuşlar. Daha sonra hicretin 51. yılında bu Meymune anamız hacca gitmiş. Tam evlendiği, gerdeğe girdiği yerde ruhunu teslim etmiş, vefat etmiş. Ve Müslümanlar da onu oraya gömmüşler. Oralara gidenler bu anamızı ziyaret etsin. Orada garip yatıyor. Çölün ortasında, yolun kenarında şöyle yatıyor. Allah ondan razı olsun. Şimdi Meymune anamızın evinde, Meymune anamızın bu şeysini böyle şu vesileyle anlattık. Bu Meymune anamızın anlatmamızın sebebi, şimdi anlatacağım olay onun evinde cereyan ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlendikten sonra mescidin kenarında evlendiği hanımına bir oda yaptırıyor. Bir oda. Hurma dalından dışını çamurla sıvıyor. Bir oda, kapısı var. Basit bir kapısı var. Bir oda. Tabii tuvaleti var. Böyle bir oda, ahım şahım bir evde kalmıyorlar. İşte onun evindeyken bu Ümmül Müminin Meymune anamız, Müslim hadisi okuduğum hadis, Müslim hadisi, buna dair Buhari hadisleri de, bu anlatacağım olayla ilgili Buhari hadisleri de var. Onları size arz edeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Meymune anamızdan sonra daha evlenmemiş. Evlenmemiş. Allah da demiş tamam bu kadar, şimdiye kadar halisatan lek sana izin verdik birden çok Kadınla evlenmeye, şu kadar çok kadınla evlenmeye müsaade ettik. Bundan sonra da yok. Hatta kadınlar sana nefislerini hibe etseler de yok demiş. Öyle bundan sonra yok. Ayet var böyle. Ve de evlenmemiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den 76 hadis nakletmiş. Bir gün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim evimdeydi ve baktım ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mahzun, üzüntülü, böyle ıstıraplı bir halde. Sordum ya Resulallah niçin böyle üzüntülüsün? Cevaben dedi ki inne Cebrail'e kâne vaadeni en yelkani el-leyle felem yelkani ama vallahi ma ahlefeni. Evet ya Meymune, Cebrail bana bu gece geleceğini, benimle buluşacağını vaat etmişti ama gelmedi. Yemin ederim ki şimdiye kadar ne zaman ne vaat ettiyse sözünde durdu, hiç vaadinden hulfetmedi. Neden gelmedi acaba diye üzüntülüyüm demiş. Neden gelmedi acaba üzüntülüyüm demiş. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde temizlik yaptırmış. Bakmış ki sedirin altında bir köpek yavrusu var. Onu dışarı çıkarttırmış. Yani bu nasıl olur demeyin. Çünkü basit, basit evler yerde, yer üzerinde, zemin üzerinde böyle hurma dalından çamurla sıvanmış bir oda. Kapısı da basit ve oradan işte kapı bir ara açık aralık kaldığı zaman demek ki sokaktan gelmiş girmiş. Yani özel olarak almış değiller. Ama Cebrail Aleyhisselam gelmemiş. Onu temizletmiş Peygamberimiz, odayı attırmış dışarıya. Akşam gelmiş Cebrail Aleyhisselam. Akşama gelmiş. Demiş ki neden demiş geleceğim dediğin halde gelmedin. Evet şimdi bize burası lazım. Bir seyircim de bana söylüyor. Ben arz ettiğim gibi burada dini hükümleri ayet ve hadise dayandırarak sizlere açıklamaya çalışıyorum. Senetlerini, delillerini de size arz ediyorum. Bundan sonrası size ait diyorum. Ben bir elçiyim diyorum, aktarıyorum diyorum. Bazı seyircilerim köpek işte evinizde beslemeyin dedik bir konuşmamızda. Köpekleri evinizde beslemeyin, bahçede besleyin çok seviyorsanız. Sadık hayvandır, tamam. Hayvanları şefkatle Allah'ın rızasını kazandırır. Hiç orada problemler yok. Fakat evinizde bulundurmayın. Dinen mahsurlu falan dedik. Seyircim diyor ki ne mahsuru var ki diyor. Bir kere kanunda da biliyorsunuz yasaktır apartman dairesinde kedi köpek beslemek. Çünkü tıbben işte bazı zararları var. Kist yapıyor kedinin, köpeğin kılı.
Ciğerlerde kist yapabiliyor. Kadınlarda hamile kadına düşük olmaya sebep olabiliyor vesaire vesaire. Tıbben zararları var. Bunları bir çevre konferansında bilim adamlarından dinlemiştim ben. Tıp kitaplarını okumadım ama orada kendim de sordum. Evet dediler, mahsurludur, zararlıdır, doğru değildir dediler. Profesör arkadaşlara sordum. Evet, şimdi bundan dolayı herhalde ki kanunda yasak ediyor. Apartmandaki dairelerden bir tanesi istemezse apartman içinde köpek, kedi beslenemez. Evvelce hiç beslenemiyordu. Şimdi öyle bir yumuşaklık getirdiler. Herkes razı olursa olabilir gibi bir yumuşaklık getirdiler. Ama kanunen yasak. Şimdi ben dini açıdan tabii size hadislerle bunun olup olmayacağını aktarıyorum. Gene karar sizin tabii. Ben sadece duyuruyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda evde köpek beslemek. Şimdi hadislerden nerede köpek beslenebilir, ne maksatlarla köpek beslenebilir, onlar da var. Onları da arz etmiş olacağım bu okuyacağım şeylerle. Buhari Müslim hadisi, bunlar çok kimsenin itiraz etmediği sağlıklı, doğru hadisler. Şimdi seyircim bana Kur'an'dan başka diyor delil var mı yazıyor. Kendisi esnaf, anlaşılıyor. Ama ismini yazmaktan bile çekiniyor. Niye çekiniyorsun? Ben şu konuda konuşuyorum diye işte ehl-i sünnet inancını dile getiriyorum. Hanefi mezhebi üzere konuşuyorum diye aktarıyorum. Herkes isterse kabul etsin, isterse kabul etmesin diye. Ama o seyircim bana biraz da darılan seyircim, Kur'an'ın dışında neye çıkıyorsun? Neden hadisler, hadis diye bir şey var mı? Kur'an dışında bir şey kabul edebilir mi? Gibi biraz tarizlerde bulunmuş. Bu işler senin esnaflığa benzemiyor. Yani <laughs> bu işler epey öyle ilim ister, uğraşmak ister. Şimdi hep arz ediyorum. Biz ehl-i sünnet vel cemaat inancındayız. Türk milleti olarak 926'da toptan Müslüman olmuşuz. O günden bugüne toptan hep ehl-i sünnet vel cemaat inancı üzere inancımız böyle devam etmiş. Mezhep olarak da Hanefi mezhebini kendi karakterimize uygun görmüşüz. Sade, basit demişiz ve kabul etmişiz. Öbürlerine düşman değiliz. Asla bir şey demiyoruz. Ama mesela Şafii de ehli sünnettir, Hanbeli de ehli sünnettir, Maliki mezhebinde olanlar da ehli sünnettir. Bunu hep itikat bakımından aynıyız. Hiç farkımız yok. Sadece pratikte bazı farklar var. Şafii, Maliki, Hanbeli ile Hanefilerin itikat yönünden hiç farkımız yok. Aynıyız. Ondan sonra ehli sünnet mezhepleri bunlar hepsi. Fakat ehli sünnet uleması, ehli sünnet İslam aleminin %90 95'i diyelim ehl-i sünnet vel cemaattan. Çünkü aşırılık yoktur. Ne ifrat ne tefrit yoktur. Orta yoldur. Biz de elhamdülillah Türk milleti olarak o çizgide yürüyoruz. Şimdi bunun dışında da görüşler var tabii. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini kabul etmek, delil olarak kabul etmek Kur'an'ın emridir. Peygambere uyun diyor Allah. Peygamberin yaptığı davranışları, söylediği sözleri biz örnek almazsak, sözünü tutmazsak peygambere nasıl uyacağız? Lütfen söyleyin. Peygambere örnek alın diyor. Kur'an'da ayet var böyle. Peygamberin davranışlarını yapmazsak, sözlerini tutmazsak peygamber nasıl örnek alacağız? Soruyorum, ben de size <laughs> soruyorum. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve mâ atâkum fehuzuhu, Peygamber ne yaptıysa yapınız. Neyi yasakladıysa yapmayınız diye Kur'an'da emir var. Kur'an'da emir var. Şimdi peygamberin yaptığını yapmazsak bu emri nasıl yerine getireceğiz? Kur'an bu ya. Kur'an içinde var. Kur'an'da emir var mı diyor hadisle ilgili. Var işte, okuyorum sana. Peygambere uyun diyor. Onu örnek alın diyor. Ne yaparsa yapın diyor. Allah'ın emri bu. İşte o peygamberin yaptıklarına, sözlerine de hadis deniyor, sünnet deniyor. Onun için Kur'an'dan sonra delil, hadis delil, sünnet delil. İşte o sünnetleri, hadisleri ben size ayetler okuyorum, hadisler okuyorum, aktarıyorum. Ehl-i sünnet inancı böyledir. Kur'an ana delildir. Kur'an'ın emri üzere hadis delildir. Kur'an'ın emri üzere icma delildir. Müslümanların topunun karar verdiği mesele. Kur'an'ın emri üzere müçtehitlerin içtihadı da delildir. Kur'an'a göre, oradan çıkardığımız şeylere göre kafamızdan uydurmuyoruz. Alimler kafasına uydurmamış. Şimdi İslam aleminde ehl-i sünnet dışındaki görüşe sahip olanlar sünnetleri kabul etmezler. Bunlara Mutezile denir. İbrahim Nezzam adında başları var. O çekmiş bu meseleyi. Kur'an yeter bize demiş. Kur'an dışında delil kabul etmiyoruz demiş. O zamandan beri geliyor bu. Yani yeni değil. Şimdi bazı bilim adamları bu görüşleri ortaya atıyorlar ama Mutezile'nin görüşü budur. Ben de buna katılıyorum. İbrahim Nezzam'ın görüşü demiyorlar. Bu seyircim de korkak. Söylesene ben bu görüşü benimsiyorum desene. İnsanlar görüşleri muhteremdir. Niye ismini yazmıyorsun? Bak ben söylüyorum. Evet, ismini de yaz. İsmini de yaz. Bu görüş Mutezile görüşüdür. Ehl-i sünnet dışında görüştür. Bu ehl-i sünnet alimleri fırakı dalle, sapık fırkalar derler buna. Ben ehl-i sünnet inancını dile getiriyorum. Sen de Mutezile görüşünü çok iyi gördüğüne göre delilleriyle onu söyle ortada. Tamam, hiç problem yok. İsteyen sana gider, isteyen ehl-i sünnet inancına gelir. Yani neye kızıyorsun ki? Ben halkımızın çoğunluğunu nazara alaraktan ehl-i sünnet <laughs> inancını dile getiriyorum. Bilimsel kongrelerde, öteki görüşlerde dinliyorum. Onlara karşı itirazlarımı yapıyorum. Onlar da benim görüşlerime göre itirazlarını yapıyorlar. Fikirler muhteremdir, bir şey demiyoruz. Evet, şimdi Bu muttefakun aleyh hadis, okuyacağım hadis, muttefakun aleyh hadis. Ben elçiyim, aktarıyorum aziz seyirciler. Bana yanlış söylersem düzeltiniz. Ama doğruysa söylediğim niye kızıyorsunuz? Ben ehl-i sünnet inancını aktarıyorum, hadis aktarıyorum. Elçiyim. Buhari Müslim hadisi Süfyan İbn Züheyr radıyallahu anh naklediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 5 hadis nakletmiş bu zat. Ne diyor bak Peygamberimiz ne diyor? Meniktara kelben la yugni anhu zer'an ve la dar'an nakasa min amelihi kullu yevmin kırat. Muttefakun aleyh hadis. Bütün hadis kitaplarında itirazsız hadis. Kim efendim çoban değil, kuzuları, sığırları, deveyi aslana, kaplana, kurda, kuşa karşı korumak için köpek besleme ihtiyacı yok. Çoban değil. Demek ki çoban köpeği caiz. Peygamber onu söylemiş. Efendim bir yerde ekin ekmiş, bostan ekmiş veya şu ekmiş, etrafı boş. Kurda kuşa karşı o bahçesini korumak için, ya eşkıyaya karşı, hırsızlara karşı korumak için köpek beslemek caiz demek ki. Ekin veya hayvan, çoban yani hayvan güden bir kimse değil. Böyle bir derdi yok, ihtiyacı yok veya evi kenarda korumaya ihtiyacı var. Kurda kuşa karşı da bak şeyde bir yerde bir çocuğu kışın karda köpekler, kurtlar indi, çocuğu yediler, parçaladılar. Yazık değil mi? İşte köpek besliyor kenarda evim diye. Caiz demek ki, caiz hadis var onu söylüyor. Böyle bir ihtiyacı yok. Ekin bekletmiyor, ev bekletmiyor, sürüsünü bekletmiyor. Ama evinde, evinin içinde yalnız dikkat edin. Evinin içinde köpek beslerse diyor, köpek beslerse her gün sevabından bir kırat eksilir. Burada tartışmalara neden olmuş hadis-i şerif. Peygamber bununla ne demek istemiştir? İnsanın yaptığı amel bir köpek beslemekten dolayı boşa çıkar mı çıkmaz mı? Meselelerini şey etmişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar yani köpek beslemesin, evin içine sokmasın, kucağına almasın, sofrasına oturtturmasın, mutfağına sokmasın diye vurgulamak için bunu söylemiştir diyenler var. Bir de hakikaten eksilir diyenler var. Çünkü Cebrail'in gelmemesi de kardeşim Muhammed diyor, evinde diyor köpek yavrusu vardı. Biz melaike grubu içinde köpek olan Heykel olan, suret olan eve girmeyiz diyor. Bize böyle yasak. Melekler bereket getirir, rahmet getirir. Bereket, rahmet getirir. Öyle diyor bak. İnnel beytellezî fîhî suvar la tedhuluhul melaike. Buhari Müslim hadisi bu da. La tedhuluhul melaike. İçinde suret, heykel ve köpek olan eve melek girmez diyor. Onun için ben de size diyorum ki hani bilmeyenlere söylüyorum yaparsa diye. Köpeği çok seviyorsunuz. Tamam, hiçbir suç değil köpeği sevmek. Besleyin. Tamam da yalnız evinizin içine sokmayın. Eğer dini kurallara uyacaksanız böyle bir şey var. Bakın hadis duyuruyorum. Apartmanın bahçesinde köşe kulübe yapın. En güzel gıdalarla besleyin. Tamam, bundan dolayı sevap alırsınız. Kedi besliyorlar, çok sevaptır. Ama evinizin içine sokmayın köpekleri diyor hadis. Melek gelmez. Melek gelmeyince bereket gelmez, rahmet gelmez. Evde karı kız birbirine kavga eder. Dırıltı olur, zırıltı olur. Evde huzur olmaz. Melek gelmeyen yerden huzur olur mu? Peygamberimiz bunları söylüyor. Ben de bunları bu olay dolayısıyla bak melek Cebrail Aleyhisselam peygamberimize gelmemiş. Köpek yavrusu var içeride diyor. Giremeyiz diyor. Biz oralara girmeyiz. Ben de size duyuruyorum. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini uyarsak öyle diyor. Ben kim diyor benim sözlerimi kabul ederse ben de kıyamet gününde onun yanında olacağım. Bunu şefaat edeceğim. Allah iki cihanda onun yüzünü ak etsin diyor. Öyle söylüyor. Daddarallahu naddara imran semmen ve kâlet fevâha. Benim sözümü duyup da onu belleyen, uygulayanı Allah iki cihanda yüzünü ak etsin diyor Peygamberimiz. Bunun için sizlere duyurmak istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.